Size suda ben suyun melekleriyle burçları anlatmaya çalışacağım. Bunun için full şekilde bana odaklanıyorsunuz. Bakalım sevgili aslanlarda bir hafta on gün içinde neler bekliyor. Şimdi kendi hayatlarına çeki düzen vermeyi seven aslanlar Mart'ın Güneş'in Koç burcuna geçişinde sınırlı şekilde ilişkilerine sınır koymaya, işlerine sınır koymaya başlayacaklar ama başarıya doğru da gidecekler. İnsanlar arasında olan saygı değerini yükseltecek. İçinizde büyümek isteyen, keşfetmek, öğrenmek ve öğreti duyguları olacak. Bu demek ki eğitim hayatında aslanlar bayağı başarılı olacaktır. Çok güzel. Ee, ve zihinlerini daha çok genişletme için araştırmalara giren aslanlar herkes tarafından sevgi, övgüyle karşılaşacaktır. Bağlantılarınızı güçlendireceksiniz. Bu yurt dışı bağlantıları olabilir. Bu e, şahsi sevgi, aşk bağlarının bağlantıları da olabilir. Seyahatler, hayatınızda yeni projelerle, hukuksal süreler daha böyle geniş şekilde derinlenecek ve hayatınıza yeni insanları getirerek yeni tanışlıklarla paranın bolluğuna doğru yürüyeceksiniz. Ee, hastalıkla ilgili herhangi bir hastalık görmüyorum ama bazen karın ağrısı ve bel ağrılarını yoğunluğunu görüyorum. O da e, yanlış yemek, yanlış zamanda gıdalanma gibi olabilir. Bu demek ki zehirlenme gibi Allah korusun durumlar olabilir. Bunun önünü alabilirsiniz. Yediğinize içtiğinize dikkat edebilirsiniz. Ve e, manevi konuları biraz arka plana atarak aslanlar daha çok maddiye üstünlük verecekler. Kendilerini herkesten üstün bilecek, değerli bilecek, egolarını tatmin edecekler. <laughs> Ve ilişkisi olan insanlarla her zaman değerli aslanlar kendilerini ön planda tutacaklar. Yani ben senden, herkesten değerliyim. Sen de bunun için bana değer vermek zorundasın. Eğer bu kafada olacak olan aslanlar bu şekilde devam edeceklerse inanın ayrılmak ve üzülmek yoktur bunların hayatında. Aksine böyle bir kendine değer veren insanı her zaman değerlendirecekler. Çok muhteşem bir hafta on günlük güzel bir süreç var senin için ve bu süreçte hem parasal hem ilişki konusunda başarılısın ama eğlencelerine de çok üstünlük vereceğin, hafta sonları eğlenmek veya işinin ortasında bile kendi keyfine bakmak gibi durumlar görüyorum aslanlarda. Hiç kimseyi takmayan, hiç kimseye fırsat vermeyen bir yapıya sahip olan aslan bu yapısını daha da güçlendirecektir.
En çok bakalım suyun melekleri bize ne söylüyor? En çok zayıf noktası neresidir? Zayıf noktası maalesef bu hafta biraz kibirli olacaktır. Bu kibriyle liderlik elde etmeye çalışacaktır. Çünkü yapısında zaten aslan olduğu için her zaman kendini ön planda görüyor. Ve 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 bazı kişiler tarafından üzüntü, kırgınlık ve kırma gibi durumların içinde olabilir. Yani kalp kırmaz, kalp kırıcı olabilirsiniz aslanlar. Maalesef bu hafta sizi bu şekilde görüyorum ama gördüğüm iyi tarafları da vardır ki yükseliş, para, pul ve e, başarı sizinle olacaktır. Kendine özgüvenli, cesur ve doğal bir lidersin ve bu hafta liderliğini koruyacaksın.